Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Unity C Sharp derslerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz sınıflar olacak. Şimdi sınıfları anlatmak için şöyle bir hemen önceki bizim aritmetik adında açtığımız, önceki derslerde açtığımız, kullandığımız C Sharp scriptine geldik. Şimdi burada public class arithmetic monobehavior diyor. Mesela bu bir class'ın, şu an C T R L'ye basıp tıkladığım zaman monobehavior'a onun içindeki şeyleri gösteriyor bize. Mesela public bool falan diyor. Burada gösteriyor. Mo-, burada monobehavior'da behavior class'ına gidiyor. C T R L'ye basıp ona tıklıyorum. O da başka bir class'tan component'a geliyor. Biz o component'a giriyoruz. Biraz uzun sürüyor. Component'ta öncekilere göre daha çok şey var. Mesela burada işte rigid body'leri var, kameraları var, collider'ları var. Mesela tam bir de component bir de objeye gidiyor. Yani bileşen, component bileşen demek, bileşenler objeye gidiyor. Objeye giriyoruz. Yani tanıma gidiliyor diyor. Ve şimdi objedeyiz. Ama obje başka bir class'a gitmiyor. Başka bir yere gitmiyor. Yani en sonu obje. Burada işte obje hakkında kullanılabilen şeyler şöyle açıp kapatabiliyoruz. Burada şey açıklamaları yazıyor gibi. Biz de bunun gibi bir şey yapacağız. Şimdi Unity'ye geliyorum. Biz diyelim işte hayvan oluşturalım şu an. Script diyorum. Adında hayvan diyorum. Hayvan adında bir script oluşturduğumda açıyorum onu. Açıldım. Şunları bir sileyim. Şimdi biz hayvanımıza mesela public işte ne diyelim string is, hayvanın bir ismi olsun. İşte public integer yaşı olsun. Bir de ne olsun? String bir de renk olsun. Tamam, şimdi şöyle üç tane bizim değerimiz olsun. Biz şimdi bir de bunları nasıl kullanacağız? Hemen aritmetik şunu kaydediyorum. Şimdi aritmetiğe geliyorum. Ya da yeni bir şey oluştu. Ne oluştu? Aritmetikte göstereyim, yeni bir şey açmaya hiç gerek yok. Aritmetiğe geliyorum. Buraya start fonksiyonuna diyorum ki hayvan tavuk olsun eşittir new hayvan diyorum. Şimdi görmüş hata almıyorum. Çünkü biz burada hayvan diyoruz. Hayvan olarak diğer class C T R L'ye tıklıyorum mesela, buraya geliyor. Biz bu class'taki şeyleri alıyoruz. Mesela burada ismi, yaşı, rengi var. Biz bu bir class oluyor. Biz oraya gidiyoruz. Hayvan diyoruz. Tavuk adında bir burada class oluştur, şey oluşturuyoruz. Yeni bir hayvan. Biz sonra mesela buraya gelip işte tavuk isim eşittir işte Rıfkı olsun. Mesela tavuğumuzun ismi artık Rıfkı. Bunu ya-, mesela şurada gösterdiğim string'i kullandık. Sonra mesela tavuk nokta yaş diyelim. beş olsun. beş yıllık, beş yaşında bir tavuğumuz olsun. Yaşlı bir tavuk. Sonra tavuk nokta renk eşittir. Buradan siyah olsun. Pardon, şöyle tırnak işareti içinde siyah. Şimdi biz burada tavuğumuzun sınıfında, hayvan klasında ki özelliklerini karşıladık. Yani hepsini yazmak zorunda değildik. Ama yazdık. Bunları biz verdik, bir değer atadık. Buraya geliyorum. Debug nokta log. İşte tavuk nokta isim artı, şöyle boşluk koyuyorum bir tane. Tavuk nokta yaş ve tavuk nokta renk. Şimdi biz burada tavuğun ismini, yaşını ve rengini yazdıracağız. Mesela geliyorum. Unity'ye geldim. Konsol kameraya bakıyorum. Scriptimiz duruyor. Başlattığım zaman Rıfkı beş siyah diyor. Rıfkı'nın adını verdi, yaşını verdi ve bize rengini verdi. Yine kodlara gidiyorum ve şimdi dersiniz. Daha doğrusu önce bir tekrarlayayım bunu. Yeni bir şey geçmeden. Burada bizim hayvanımız tavuk. Başka isim de verebilirdik. Ben tavuk verdim. Burada tavuğumuzun ne olduğunu söylüyor, hayvan olduğunu söylüyoruz. Burada yeni bir hayvan oluşturuyoruz. Sonra ismini, yaşını ve rengini verdik. Şimdi bir de yeni bir hayvan oluşturabiliriz. Hayvan ne olsun mesela? Kedi olsun. Eşittir new hayvan diyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık kedi bir hayvan oluşturduk. Burada tavuk oluşturmuştuk. Şimdi kedi oluşturduk. Mesela buraya geliyorum. Kedi nokta isim eşittir miyav olsun. Sonra kedi nokta, nasıl kedi yazmadım? Kedi nokta yaş olsun. Bir yaşında olsun o. Sonra kedi nokta renk diyordum.
Bu da işte beyaz olsun. Buraya yine yazdıralım hepsini, yazdıklarımızı. İşte kedi nokta isim artı boşluk bıraktım. Kedi nokta yaş boşluk bıraktım. Kedi nokta renk. Böyle yaptığımız zaman şimdi kedinin ismini, yaşını ve rengini yazdıracak. Kaydedeyim. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Biz buna kediye başka bir özellik de ekleyebiliriz. Yani diyelim ki e, kaç tane ayağı var. Aklıma pek bir şey <laughs> gelmedi ama yani neyse. Integer ayak ayak sayısı olsun. Kaydediyorum. Buraya geldiğim zaman kediye bir de ayak sayısı verebiliriz. Kedi nokta ayak sayısı dört. Kedimizin dört tane ayak sayısı var. Buraya yazdıralım. Allah, yanlış yaptık. Kedi nokta ayak sayısı. Şimdi kedimizin ayak sayısını da yazdırdı. Yani sonra yeni bir kedi oluştu. Yani bir hayvan oluşturduk burada. Hayvan klasındaki şeyleri kullanarak bir tavuk, bir kedi oluşturduk. Hemen bunu Unity'de deneyelim. Şimdi clearlıyorum, temizledim. Görmüş olduğunuz gibi Rıfkı beş, siyah, miyav bir, beyaz dört. Yani burada miyav ismi bir, yaşı, beyaz rengi dört de zaten ayak sayısıydı. Böyle kullanabilirsiniz. Yani mesela farklı farklı eşyalar yapacaktırsınız. Böyle kullanabilirsiniz bunu. İşte hayvan yerine eşya dersiniz. Eşya ne bileyim zırh dersiniz. Zırh üretirsiniz gibi. Mesela zırh derseniz A zırhı, B zırhı gibi özelliklerini buradan verebilirsiniz. Evet. Böyle. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya geliyorum. Şunları siliyorum. Public mesela void, void diye bir string yapalım önce. String miyav diyelim. Şimdi ne oldu? Bizim miyav diye bir e, string değerinde bir şeyimiz oldu. Biz bunu diyelim return miyav. Şimdi bu miyav olarak döndürecek. Biz bunu nasıl kullanacağız? Mesela kaydedelim. Kaydettim. Buraya geliyorum kediye. Şimdi ekstradan yazalım. Debug nokta log Şimdi bunu bizim yok, biz ne yazmıştık? Miyav yazmıştık. Şu anda kafam iyice karıştı. Şöyle kedi nokta miyav, evet. Şimdi kedi nokta miyav yaptığımız zaman bizim şeyimiz miyav yazacak. Debug nokta log'da. Hemen girelim. Görmüş olduğunuz gibi miyav'ı çağırdık. Yani diğer şeydeki şurada hayvandaki bizim şeyimizi, miyav'ımızı buradan çağırabiliyoruz. Unity nerede? Burada kapatalım bunu. Bir de bunu void'li olarak gösterelim. Public void miyav olsun bu da. Şunu silelim. Buraya gelip diyoruz ki debug nokta log miyav desin. Evet, bu kadar. Şimdi bunu buraya geliyoruz aritmetiğe. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi bize hata veriyor. Çünkü biz dönüşlü olmadığı için string, yani böyle yazarsak debug nokta log'da yazdığımız zaman olmuyor. Onun yerine böyle yazmamız gerekiyor. Böyle yazdığımız zaman debug nokta log yazınca bildiğiniz gibi void'liler olmuyordu. String'li olduğu zaman oluyor. Biz burada ne yaptık? Void'liyi kedi nokta miyav diyerek hayvan script'in, hayvan class'ındaki public void'imizi çağırdık. Fonksiyonumuzu çağırdık. Evet, başlattım. Miyav diye söyledi bize. Evet, bunu böylelikle yapabiliyoruz ve bu bizim Unity C Sharp derslerinin son videosuydu. Ha, ileride belki eklemek istediğim veya yeniden çekmek istediğim şeyler olabilir ama şimdilik e, bu son videosu olacaktı. Hem oyun yap, yapacağımız zaman daha iyi bir şekilde hem tekrarlayacağız oyun yaparken de. Evet, bu videoluk da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.